Ne yapardım bilmem, seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam.
Ne yapıyorsun sen? Müziğini tarif eder misin bize? Nedir senin müziğin?
Ya bence ya herkese hitap edebiliyor. Ama şöyle tarif edebilirim. Eklektik müzik, yani içinde birçok e, tarzı barındırıyor. Zaten şu an müzikleri aslında kategorilendirmek çok saçma. Çünkü artık müzikler birbirine girmiş durumda. Hani böyle saf, gerçekten o tarz yok.
Evet. Ben şeyi merak ediyorum. Senden böyle bir Türk sanat müziği şarkısı alabilir miyiz? Var mıdır?
Vallahi bu albümde var Kıskanırım Seni Ben ama bu şekilde olmaz.
Yok ama öyle değil.
Yok, olmaz.
Ben ben senden böyle gerçekten şu an canlı canlı bir e, şarkı istiyorum.
<laughs> Bak gülüyorum direkt.
Ters köşe yapacağız. Hadi bakalım.
<laughs> Bir dakika.
Hadi.
Türk sanat müziği.
Evet, ters köşe yapacağız hadi.
Bir dakika, ne söyleyebilirim? <laughs>
Gülünce gözlerinin diye girebilirsin mesela. Veya
Şeyi çok seviyorum ben mesela ama ben kendim bu arada neyse.
kulak ta- tamam tak kulakları.
Yok yok.
Hı.
Çok ufak söyleyeceğim ama.
Tabii.
Ben seni unutmak için sevmedim. Gülmen ayrılık demekmiş bilmedim falan filan. <laughs> Ya ben çok seviyorum.
Ya bu şarkıda şey yoktu ama e, falan filan yoktu ama <laughs> o, imzamı attım diyorsun.
<laughs> Yoktu. <laughs> Ya ben Türk sanat müziği çok seviyorum bu arada. <laughs> Falan filan <laughs> sonunda bitti.
<laughs>
Ya çok şimdi yavaş ve çok uzar gider bu şarkı.
Yok, çok çok güzel.
Ben çok seviyorum Türk sanat müziğini.
Çok güzel, çok güzel. Böyle bizi şaşırttın biraz yani.
Ve arabada falan Türk sanat müziği bayağı bir dinliyorum. Ya o kültür var bende çünkü. Yani işte balık yeme, Türk sanat müziği <laughs> dinleme kültürü var bir kere.
Peki baba baba, baba dinliyor mu senin şarkıları?
Çocukluğumdan beri. Dinliyor tabii ki.
Yoksa şarkı mı dinliyor, Türk sanat müziği mi dinliyor?
<laughs> Dinliyor, özellikle bu son albüme çok beğendi.
Hı hı.
Yani bu son albümü özellikle çok beğendi. Babam caz dinler genelde. Babam caz dinliyor. Bana sevdirmeye <laughs> çok çalıştı ama.
Peki e, sen ne dinliyorsun Gökçe?
Ben Balkan seviyorum. R and B'yi çok seviyorum.
Hı hı.
Rock zaten çocukluğumdan beri dinliyorum. Pop'ta da tabii ki sevdiğim parçalar olduğu zaman hani klasik pop'ta da dinliyorum. Parçayı çok seviyorsam.
Mesela arabesk dinler misin? Halk müziği dinler misin?
Orhan Gencebay çok seviyorum.
Sanat müziği dinler misin?
Orhan Gencebay çok seviyorum.
Orhan Gencebay.
İnanılmaz severim yani.
En sevdiğin şarkısı?
Bir teselli ver.
Bir teselli ver.
Ya.
Hadi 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 gaza getiriyorum.
<laughs>
Hadi bir, iki, üç. Başlıyoruz.
Ama neresinden?
Hep beraber.
Hayır.
Hep.
Şeyi alalım, nakaratı alalım o zaman.
Tamam, nakarat alalım.
Hangi nakarat? İki nakarat var onun.
Aramızda başka diye başlıyor ya. Biri var.
Biri var ise.
Bir saniye, hep beraber. Hazır mıyız? Beraber söylüyor muyuz? Bir ses alalım. Bir kulaklığı tak kulağına.
Ay.
Kulaklığı kulağına tak.
Ya.
Orhan Gencebay'a. Orhan abi benim canımdır. Hazır mıyız? Bir ses alalım.
Evet, beraber söylüyoruz.
<laughs> Aramızda başka biri var ise tertemiz aşkımı bana geri ver.
Buyurun. Aramızda temiz aşkımı bana geri ver.
Ya gerçekten değil mi?
Bravo! <laughs>
Hayır, şeyden de korkuyorum. Sözleri e, unuturum ve hani saygısızlık olur diye de açıkçası.
Evet.
Yani.
Orhan Gencebay'a da buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Evet, kesinlikle.
Çok.
Onun müziği farklı. Yani ben onu ya arabesk gibi arabesk değil diyeceğim. Yani nasıl bir laf e, ve yaptığı e, müzikler, yani düzenlemeler ve çalış şekli falan müthiş.
O da zaten arabesk demiyor. Serbest, serbest çalışma diyor zaten.
Yani çok güzel.